Radyo hayatımızın onuncu yılındayız. On yıldır size iyi geliyoruz. Biz bir mazlumun yara bandı olduk ve o bandı geriye sardıkça kaydedilmiş bütün acılara ümmeti şahit tuttuk. Esma'nın cennet çeyizi şehadetiydi ve son nefesine düğümledik en acı cümlelerimizi. Babasının elleriyle kapanan açık gözlerini dünyaya yumarken, hüznün denizini gözyaşı asasıyla bölen bir Musa hıçkırığı diriltti bizi. Ölmek istiyorum, çünkü cennette ekmek var diyen Suriyeli bir çocuğun açlığı acıya doyurdu bizi. Yerden cennetin toprağına şehit yağarken ve Kevser anne sütü gibi gelirken o yiğit dudaklara, biz ayetlerin teselli ettiği faniler olduk. Sadece Müslüman olduğum için asılıyorum diyen, idam ipine dilindeki son tekbiri dizen Abdülkadir Molla'nın şehadeti için, özgürlük kıyamına cennette devam eden Şamil Basayev'in dirayeti için, Aliya İzzetbegoviç'in Bosna toprakları gibi şeref kokan temiz secdesini unutmamak için Fatihalarımızın sesini açtık. Dünyaya ara veren en hakikatli diriliş sesi ezandı ki Bilal-i Habeşi'nin çağırdığı, yeri alnımızla karışlayacak secdelere sesimizle her vakit kapı araladık. Sizinle beraber tuttuk safları. Dünya duamızı soğutmadan bir sıcak aminle yıkadık ruhumuzu. Alçalmadan alçak gönüllü olmayı sizden öğrendik. Sabırla beklemeyi, mükafatını bütün kalplere pay etmeyi de sizden öğrendik. Siz de on yıldır bize çok iyi geliyorsunuz. On yıldan beri size dürüst, size içten, size sıcak, size vefalı geliyoruz. Biz hayatsak, siz o hayatın anlamı oldunuz. On yıldan beri hayatımıza anlam katan dost dualarınız için sesimiz ve sözümüzle teşekkür etmeye devam edeceğiz. Radyo Hayat. On yıldan beri hayat bulduğunuz frekans.